Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Bundan önceki videomuzu Dinçer abi görmüş. Evet, Epic Games'ten mesaj var. Bakın sesinizi nasıl duyurdunuz, yorum yaptınız, beğeni yaptınız ve bizlere önerilenleri attınız. Ve şu an Epic Games'ten size gelen mesajı okuyacağım. Hemen gösterelim. Evet sevgili Fatih, geri dönüşüm ve muhteşem YouTube videon için çok teşekkürler. Birçok oyuncumuzun aklında olan soruyu yanıtladığını görmekteyiz. Yeni sezonda siz değerli oyuncularımızı daha çok yenilik gelecek, onu belirtmek istiyorum. Bu güncellememiz bittiği anda siz değerli oyuncularımız ve sizi destekleyen, yani içerik üretici destekleme kodunu kullanan birçok oyuncumuzu detaylı bir şekilde bilgilendireceğiz. Bu süreçte gösterdiğiniz anlayış ve sabrınız için bir kez daha teşekkür etmek isterim. Ve dört gözle bekliyorlarmış bu güncellemeyi paylaşmak için. Ve sevgili Oyun Fatih'i ve Oyun Fatih'i severler, kendinize çok iyi bakın demiş. Görüşmek dileğiyle. Evet, Dinçer abiye her beğeni bir helal olsun. Bizi duymuş kardeşlerim. Teşekkür ediyoruz. Bu da videolarımızın izlendiğini gösteriyor. Buradan Epic Games'e teşekkür ediyoruz. İnşallah bu içerik destekleme kodu sorununu çözecek ve eski Fortnite havasındaki güncellemeleri geri getirecekmiş. Bu sizin gücünüz işte arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Beğenileri ve yorumları hiçbir şekilde eksik etmiyoruz. Evet, Fortnite bizim karşımıza 9 Haziran diye bir haberle geldi. 4. bölüm 3. sezon 9 Haziran'da başlıyor. Evet, şimdi bugün sizlerle birlikte konuşacağız. Epic Games de bizlere mesajını yolladı ve Türkiye açısından yeni TR serverlarının bile gelebileceği söyleniyor. Bunun için Epic Games'e baskı yapacağız Fortnite'a. TR sunucusu. Hakikaten 5 pingle 10 pingle Fortnite'ı oynayabilme yetisi kazanacağız. Bunun için kardeşlerim mutlaka ve mutlaka kanalımızı takip ediniz. Evet. Haritada ne olacak? Şimdi kardeşlerim yepyeni görevler gelmişti. Hepinizin gördüğü üzere ve 9 Haziran'da sabah saat 9'da inşallah YouTube'da canlı yayında olacağız. Siz değerli kardeşlerimizle birlikte ve Transformers'ta çıkıyor. Diğer sezonun savaş bileti çok güzel olacak. Fortnite'ın bize getireceği olan gameplay tarzının değişmeyip daha çok hikaye tabanında ve savaş biletinde sade 100 level kostümünün büyük ihtimalle ya da gizli kostümün Optimus Prime olacağı söyleniyor. Bunları zaten diğer videolarımızda konuşacağız. Bu chapter, yani şunu kabul edelim, güzel bir döneme geçti Fortnite aslında ama durmadan bize geri sayaç koyup, bize trailer event koyup her şeyi yarım bıraktı. Hatırlayın, bu chapter'a geçtiğimiz vakit haberciyle ilgili olan eventi biz çok büyük bir event bekliyorduk. Galactus gibi çıkacak, vuracak. Arkadaşlar 10 saniye sürdü. Ve ona kırılma eventi dediler. Ve benim Chapter 3'ün son sezonundaki koymuş olduğum, yapmış olduğum teori neydi? Ağaç birbirini sıkacak ve fay hatları çökecek diye. Şu anki görevi yaptığınız zaman bu isme fay hattı diyor. Ben Chapter 3'te bunu size söylemiştim. Ve Fortnite'ın alt dinamiklerinde olan fay hatları kırılacak. Sadece bununla mı olacak? Bakın kırılma eventi. Kırılmanın anlamı, eş anlamlısı nereden geliyor arkadaşlar aslında? Drift, yani Rift. Rift'ten geliyor. Ve bu sezon Rift'le birlikte her şey adaya düşmeye başladı. Bakın 9 Haziran'a çok az bir zaman kaldı kardeşlerim. Ve Kırılma dediğimiz şey bu. Fay hatlarının kırılması, ağaç köklerini görüyoruz ve yaz ayı geldiği için karlı bölgeler kardeşlerim eriyecek ve oradaki yer de kırılacak. Yani şuralar. Yani buralar. Eski kaygan koru metası ve şuradaki yerlerin de kırılmasını göreceğiz ve Mega Kent'le Kabotaj Kıyılar, bu iki yer oyundaki FPS'yi düşüren iki ana yer bu. Kabotaj Kıyılar ve Mega Kent'in ben kalkmasını bekliyorum. Ve buraya tropikal bir meta gelebilir. Bilginiz olsun. Ve savaş bileti anlamında da yeni sezon çok güzel olacak deniyor. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Zaten bu oyun yaz oyunu kardeşlerim. Yazın oynanabilecek bir oyun olduğu için bize de karşımıza çok güzel geldi. Evet, Mega Kent çok FPS düşürüyor. FPS düşürdüğü için çok oyuncu kaybetti. Ve oyuncu kaybını artık yaşamaması lazım. Mega Kent kalkacak. Kabotaj Kıyılar kalkacak ve oraya tropikal, Palmia Park gibi bir bölge gelecek ki FPS hakikaten rahatlaması lazım. Çünkü bize bu sezonda şunu gösterdi Fortnite, biliyorsunuz. Kreatife de çok büyük modlar geliyor. Unreal Engine 5.1 güncellemesiyle birlikte yeni motorlarla ki görmüştünüz sizlere, ben bunu Fatih Üstün kanalında çekmiştim. Hep birlikte görmüştük. Farklı farklı modların geldiğini görüyoruz. Şimdi ben haritaya bir havadan bakmak istiyorum ve lobi ekranı bizim için çok değerli. Fortnite Teori kanalında kardeşlerimiz neler paylaşmış. Sizde bu muhabbet niye bu kadar sarıyor ya? Hani oyun oynamaktan ziyade hakikaten Fortnite'da teori yapmak çok sarıyor. Ama keşke bu eventleri hep birlikte görebilsek. Şimdi şu silah gelebilir bu arada. Kardeşimiz üzülmüş ama Yağız 14 üzülmüş. M4 tekrardan geri gelebilir veyahut da bu keleş geri gelebilecekmiş. Söyleyelim çünkü birazcık daha Far Cry mantığındaki bir tropikal mantığa geçiliyor. Ve görmüş olduğunuz gibi levyeli tüfek gelebilir. Yeni silahların geleceği, hani daha böyle bakın görüyor musunuz? Olabilir. Yani olabilir. Birazcık daha böyle Far Cry Primal vardı ve aynı anda Ark. Ark oyunu gibi bir metaya Fortnite geçebilir. Tropikal bir harita gelebilir. Bu fan yapımı ama bu aşağı tarafın değişeceği kuvvetle muhtemeldir. Aynen böyle bir yer göreceğiz. Yaz. Normalde yaz ayı palmiye ayıdır ama bunu çok göstermekten ziyade haritanın yeni bir yer eklenebilir mi diyen var. Şimdi biliyorsunuz ki bu haritada bu da olabilir. Yeni bir yer de eklenir. Megakent her türlü kalkıyor ama. Yeni bir yer eklene eklene harita büyüyecek. Bu büyük bir teori. Kardeşim tebrik ediyorum. Güzel bir yerden almışsın. Yağız 14. Eklenecek. Neden? Çünkü bu sezona bizi geçiren kimdi? Paradigma. Ne ile geçirdi? Evet, yükleme ekranında lobideki arka plandaki haritanın mantığına bakın. Rift parıltıları demiştik. Riftlerle birlikte biz ada oluşturmuştuk. Ada inşa etmiştik. Yeni bir tropikal yer, yepyeni bir yer gelip harita büyüyebilir. Hatta ve hatta Fortnite'ın 150 oyuncuya çıkabileceği de söyleniyor. Çünkü çok oyuncu kaybediliyor. Call of Duty gibi 150 oyuncuyla haritaya atlayabilir. Sizce nasıl olur? Mantıklı olur. Bakın. Bak buradan bir yer aldı. Buradan bir yer aldı. Görüyor musunuz? Mekana bakın. Mükemmel. Bak hemen atlayacağım. Gameplay yapmayacağım. Gameplay'leri inşallah geçenki ekip inanılmaz tarumarda, onlarla oynayacağım.
Bakın haritaya yukarıdan bakın. Şu bölge FPS'i çok düşüren bir bölge. Burası tamamıyla kalkacak. Keşke event olsa. Yani geri sayacı bekliyorduk. Geri sayaç gelmedi. Gelirse bugün gelir diye düşündük ama geri sayaç eklenmeyecek. Trailer eventine geçebilir. Ya Fortnite bunu niye yapıyor hiç bilmiyorum. Keşke hızlı bir geçiş yapsa. Evet, havadan şimdi haritaya bakmanızı rica ediyorum. Fortnite'ın yeni sezonunda harita hiç bozulmuyor. Burası tropikal mekan oluyor. Ve yaz ayı olduğu için karlı mekan yavaş yavaş eriyip çatırdamaya başlayacak kardeşlerim. Bilginiz olsun. Çatırdamalar olacak ve kale bölgesi tekrardan yerinde duruyor. İnşallah güzel bir sezonu hep birlikte görürüz. Peki hepinize bir soru sorup videoyu kapatacağım. Kırılma yerleri, fay hatları niye kırılıyor? Haberci tekrardan tetikleniyor mu? Bu aslında en büyük bir soru. Fortnite'ın bize söylediğine göre, görüşmelerimden aldığım infoya göre bu sezon çok güzel olacakmış ve diğer sezonun eventi, yaza normalde biz hep yaz eventine geçişle yapıyorduk ama trailer eventi gelebilir. Bu kuvvetle muhtemel, yani mutlaka bir eventle geçmemiz gerekiyor kardeşlerim. Bekleyelim. Evet, bir tane adam gelebilir. Şu an gameplay yapmayacağım. Göreceğiz. Optimus'un gelişiyle Galactus seslendirmesi gibi bir seslendirmeyle birlikte gezegen yiyici olarak, gezegenlerin hükmünü sürecek olarak yepyeni bir Galactus modeli gelecektir diye düşünüyorum ve Fortnite'ın artık bu güncellemeleri yapması gerekiyor ve haberci ile ilgili büyük şeyler olabilir. Fortnite'ın şövalye metası çok güzel atıldı. Bakın çok güzel atıldı ama inşallah bunu daha da devam ettirirler diye düşünüyorum. Şu görevi hiç yapmadım ha. Bu adamın sırtında ne var abicim ya? Go. Abicim bize bir tane anahtar verirsen efsane olur. Tamam, seni aldık. Devam. Evet, mantık bu kardeşlerim. Yani Fortnite haritasının şu anki yerinde aslında çok fazla üretilecek teori var. Çünkü her yerde bir şey var. Farkında mısınız? Her yerde bir şey bizim karşımıza çıkıyor. Savaş laboratuvarı da vardı eskiden kardeşlerim. Ne güzel anlatıyordum size ya. Öyle öyle anlatıyordum. Her yerde bir kırılma var. Her yerde bir şey var. Rifflerle bir şeyler geliyor. Onu bırakın. Riffle birlikte ne geliyor? Ganimet gölü geliyor. Yani bunun bile bir anlamı olabilir kardeşlerim. Bunun bile bir anlamı olabilir. Bir tane Spider-Man ağı bulsaydık güzel olacaktı be. Hadi Mega Kent'e gidelim ve FPS'nin içine edelim. <laughs> Bak şuradaki mesela canlanabilirdi. Mega Kent zaten kalkıyor abi. Bunu kaldırırken hani bir eventle kaldırabilirdin. Titanlar basabilirdi, bir şey olabilirdi. Haksız mıyım kardeşlerim? Ben hepinizin yorumunu bekliyorum. Bakalım kim bilecek? Yeni sezonda ne olacağını kim biliyor abi? Event olacak mı? Nasıl bir event olacak? Bunların hepsini bize yazın. Tamam mı? Sizlerden mutlaka bunun infosunu bekliyorum arkadaşlar. Güzel.
Daha demin burada bir savaş vardı. Evet baksanıza bakın. Benim söylediğim geçen chapter'daki teori işte. Bakın. Bunları fay hattı olarak ve hikaye görevinde bunların üstüne bir cihaz yerleştiriyorsunuz. Ve orada da Türkçe seslendirmede bunlara fay hattı deniyor. Sloan da gelebilir. Ya çok şey var. Çok argüman var ama John C ile kuruluşun hikayesini çok yarım bıraktılar ya. Ya çok kopuk gidiyor bilmiyorum. Yani Epic Games'in kreatif direktörü Chapter 1'de çok iyiydi. Chapter 2'nin ilk 3 sezonu çok iyiydi. Sonra saçmaladılar. Değişti galiba. Stajyerleri mi koyuyorlar arkadaşlar anlamadım. Uzaktan eğitim alan adam yapıyor galiba. Hani hikaye çok kopuk gidiyor abi. John C nerede? Kuruluş nerede? Gezegene atladınız. Ceno dedik. Nerede abi bunlar? Bunu da yazalım. Yazın abi. Fortnite bizi görüyor, yazın. Abi burada hayatta fight'a giren. Ben burada fight'a girdim mi direkt ölüyorum ya. FPS'in haline bak. Adam arkadaydı, gördüm onu. Ya burada başarılı oldu. Ne anlamda? Grafik anlamında güzel tanıtımını yaptı cidden. John Wick 4'ü izleyenler varsa John Wick 4'ün de şeyi böyleydi. Metası. Hayırdır abi, beni mi öldüreceksin? İnsene kardeşim. Evet. Şu an bir build'im yok. Öldük. Sıkıntı yok abi. No problem. Gameplay için baktık. Şu an haritada bir değişiklik yok. Yani ne yazık ki inşallah diğer sezonun gameplay'i güzel olur kardeşim. Bakıyorum değişiklik var mı yok mu diye. Ya bir geri sayaç buraya yakışırdı hocam. 9 Haziran'ı buraya verdiğine göre büyük ihtimalle büyük bir geri sayacın veyahut da bir trailer eventinin çok olmayacağı aşikar gibi. Keşke olsa, klasik Fortnite işte chapter'ları da erken bitireceklermiş. Sizleri seviyoruz. Sizlere bunun haberini vermek istedim. İnşallah yeni sezonda Optimus Prime'la, Transformers'la birlikte yeni arabalara dönüşeceğimiz zaman tropikal mevsim güzel olacağını düşünüyorum. Yeni görev sistemlerinin geleceği söyleniyor. İnşallah güzel olacaktır. Sizleri çok seviyorum. Böyle sizlere bir haber vermek istedim. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Sınavlarınız da var, sizi çok fazla tutmayalım. Diğer videomuz inşallah gameplay ile birlikte şekillendireceğiz. Görüşürüz.